Arkadaşlar ben Ahmet.
Ben de Volkan.
Arkadaşlar bugün sizlerle N O V A üçün dördüncü bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. En son ben e, şu e, bazukaları indirmeye çalışıyordum derken e, adamlar çıktı.
Uh.
Şu bazukaları indirmeye çalışıyordum. Şu an Volkan oynuyor.
Abi oradalar.
Şu an Volkan oynuyor arkadaşlar. Geliyor, bazuka gelecek. Ay yaklaş biraz. Abi oradan ateş edemezsin, gitmez, yaklaş. Abi bazuka atacaklar oradan. Arkadaşlar en son burada kalmıştık. Ben bazukaları indirmeye çalışıyordum. Bir bölümü burada bitirmiştik. Volkan oynuyor şu an. Bazukaları indikten sonra bana verecek.
Yok lan.
Abi, abi yok yok bu bölümü.
Bu bölüm ben alacağım.
Oynayacak abi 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 dikkat et abi abi dikkat et. Abi kaç abi abi sıktılar abi abi abi.
Abi taradım adamı. Vardıracaksınız adamı.
Abi kaç. Abi kaç.
Abi adam ölümsüz.
Abi neresi ölümsüz? Abi sana kaç.
Gel lan.
Abi hiç de sıkmıyorlar ya, sessiz sakin.
Uslu uslu duruyorlar, öldürelim işte, bir şey olmaz. Yazık.
Abi iyice yaklaş da. Abi yalnız kilitlenmediği için sıkmıyor. Baksana çok uzaktalar, biraz fazla uzaktalar.
Buraya git. Ne diyor lan bu kişi?
Oraya git falan diyor. Oraya git abi, oraya git.
Oha!
Ne?
What the hell?
What the fuck?
The sniper motherfucker!
Ben de sıkabilir miyim? Derken ya.
Abi sıkacaksın daha bu önde A P C bazuka falan bize de gelecek, biliyor musun? Dur, yakında olduğumuz için artık tabancayı alacağız.
Aynen abi ya, çok kullanmayalım.
Adam çıkacak çünkü.
Evet arkadaşlar.
Evet abi.
Abi.
Güzel.
Abi kapıdan gel.
Güzel.
Abi kapıdan. Ha, abi abi oradan oradan çıkacağını biliyordum.
What the hell? What the hell? What? Ben de söyledim ki zaten.
Yalnız sniper çok kullanma. Özel şeylerde olsun.
Zaten.
Zorla zor.
Ama ondan bayağı mermi geliyordu ya. Ya önderlerde, önlerde falan.
Ne yapıyorsun? Ha.
Grenade sallayacağım bak. C M K.
Oha. Ölmemiş.
Lan nereye koşuyorsun? Abi yalnız neden kasıyor?
Hadi. Sen ölür müsün acaba? Bence ölebilirsin de. Yalnız adamlar yandı abi.
Hangi hangi yanda? Abi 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 tamam abi.
Geber.
Roşeta çıkıyor yalnız bunlar ölürken ya.
He, roşata.
Rovaşata. Abi ters taraftan dön.
What the hell?
Sniper'la öldür onları. Ya yok yok gerek yok.
Yok. Ölüyorum abi.
Yalnız bu çok, yani bunun ücretli olması lazım. Çok iyi bir oyun yani.
E, bayağı grafikleri falan böyle.
Aynen yani ücretli olması lazım. O kadar.
Kesinlikle.
En azından bir Minecraft, yani bir Minecraft parasından olması lazım yani.
What the hell?
Çok büyük bir.
E olmasın işte.
Abi yana kay abi, yana kay abi, yana kay ya.
Oha canım bitmiş lan. Ana mayın.
Evet.
Çok iyi.
Mayınla ne oluyor abi?
Ay önde bir bölüm var. Ma
Oha. Abi adamlar bizi oradan şey yapıyor.
What the hell?
Sniper. Ben sıkabilir miyim ya?
Abi sen sıkarsın zaten. Zaten önde daha çok şey var. Sniper'lık falan bölüm var. Vallahi bak bana güvensen.
Arkadaşlar ay orada adam vardı.
Abi nerede ya?
Abi niye boşuna bomba atıyorsun?
He, boşuna mı oldu? Temizledim işte.
Bazuka mı geldi? Yerde bazuka gördüm sanki. Aynen abi.
Bazuka değil abi bu sniper.
Ha. Sniper.
Snipe mı ne? Bakayım. Niye alamıyoruz abi?
Abi tüfek herhalde. Ha, tüfek tüfek.
Neden alamıyoruz? Belki stack'imiz doldur da. Neyse boşver şimdi şey yapmanın zamanı değil.
Abi git oraya. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet abi bir aksaklık olmuştu arkadaşlar. Bunu dile getirelim.
Abi şunu alamıyoruz ya.
Abi silah niye gelmiyor?
Abi bilmiyorum, üzerimiz dolu herhalde. Bir tane silah bitirince belki yapabiliriz. Abi orada sniper'ımız şu an üstümüzde değil mi?
Hı. Sniper ben vermem ki. Bak bura. Mı? Bura mı lan?
O aşağısı herhalde. Abi dikkat.
Atla atla. Atlayacağız zaten normalde de.
Abi.
Bak buraya bombayı abanacağım.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
O herkes havaya uçtu.
Orası bomba için yapılmış zaten.
Abi silah alamıyoruz ya.
O kötü biraz. Bir tane silahın bitmesi lazım. Neyse abi şu tüfek bitince.
Oo. Salla bombayı.
<laughs> Benim yaptığım amma delilik ha.
Ne yapıyorsun ya? Boşuna bomba. Ha boşuna değil. Şu an önemli şeyler için harcarız.
Aha bak mayın. Üç tane var.
Bunun için mayın mı kullanacağız? Abi ne yaptım?
Yani böyle olacak.
Ha.
Bak.
Helal.
Korkarım lan ben burada olsam. Amına.
Görmediler seni. Ama mal mısın?
Abi öbür bombayı atacaktım pardon.
Abi mayın bitti ya.
Amına.
Abi mayın bitti ya. Bomba atsana direkt lan oraya. Ağır çekim.
Slow motion.
Ağır çekim güzelmiş ha bu oyunda. Dikkatli ol.
Yok yok kıracağız zaten camı böyle.
Ha.
Uf.
Abi sorun var, bir şey arkan döndü.
İbnelik yapmayınız.
Arkadaşlar bir yedi buçuk dakikaya e, vardık. Abi öleceğiz.
Abi öldüm.
Yedi buçuk dakika oldu arkadaşlar.
Ha, <laughs> Zahikse.
Ne oldu abi?
Gerizekalılar. Mal gibi kaldılar, canım doldurdum ben de. Buradan gideceğiz abi.
Abi bunların leveli var mı?
Var abi.
Daha biz hala birinci level'da mıyız?
Evet. Çok uzun abi level'lar böyle.
Ha level'lar çok uzun.
Hayvan gibi, hayvan gibi level'lar.
Çok uzun. Abi ben de sanıyorum yani bir beşinci level'da falanız. Falanız. Bizim ikinci level'da güneşle mi şey yapacağız?
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, progress saved.
Loading. Arkadaşlar ikinci bölümü. Abi oyunda kaç level var?
Abi ben de bilmiyorum onu ama çok uzun bir oyun oldu kesin. Yani böyle bunu bir on video ile bitireceğimizi sanmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar yani bazı ünlü YouTuber'ler bile e, kırk videoyla bile zorla bitiriyorlar. Bir tane oyun böyle bunun gibi bir tane oyunu. kırk videoyla zor zar zor bitiriyorlar. Volkan öleceksin.
Abi öldüm.
Volkan abi öldün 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 öldün.
Öldüm abi öldüm. Ölmedim abi. Öldüm abi.
Abi öldün. Öldün abi ya. Abi nereden? Ha oradan mı başladık?
Başka silah mı yok M K? Taramalımız yok mu?
Tüfek var. Tüfeği kullan sen.
Ananı. Heh, düzgün atın helal.
Abi yalnız kaç kere öldük farkında mısın?
Uuu.
Biraz kötü başladık ya.
Abi. Olsun.
Ölmememiz lazım.
Olsun, bir şey olmaz.
Biraz kötü başladık. Yani Minecraft'ta bazen önce üstümüzdeki bütün eşyalar gidiyor ya.
He, aynen.
Bu oyunda da böyle olsaydı var ya, silahlar falan gitseydi. Bombalar, mayınlar.
Headshot what the. İbnelik yapmayınız.
Volkan, istediğin kadar artık e, bomba harcayabilirsin.
Neden?
Ölünce bomba yenileniyormuş.
Harbi diyorsun.
Evet. Ölünce bomba yenilendi. Bu sekizdi dokuz olmuş.
Öldü hadi ileri.
Hatta yedi idi dokuz olmuş.
Lan ileri.
Herhalde kırktan gideceğiz.
Ya bu ses de hiç hoşuma gitmiyor ama neyse. Şu bombayı alayım.
Abi bombaya on oldu.
Nerede? Nereye gidiyoruz? Beyinsiz sen söyle.
Abi bu da güzel.
Nereye geldim lan? Evet.
Ey.
Buradan şuraya gideceğiz. Ama arkadaşlar gitmeyelim. Bölümü burada bitirelim yavaş yavaş.
Aynen arkadaşlar on, on birinci dakikaya yaklaşık.
on bir dakika oldu yani, on bir dakika.
Neyse arkadaşlar e, bu videoyu da burada bitiriyoruz.
Evet.
E, yani e, o zaman bitirelim bu videoyu burada.
Evet abi.
Evet arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Daha çok video gelmesi istiyorsanız, daha çok e, N O V A videosu gelmesini istiyorsanız yine atacağız da işte yine siz şey yapın.
Evet.
E, like atıp abone olmayı unutmayın. Her zamanki dediğim gibi Volkan'ın kanalında abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.